Arkadaşlar bir şeyler almaya gidelim mi? Mina'nın manavını görelim. Çok güzel bir manav açmış. Tamam olur, gidelim hadi bakalım, ben de merak ettim. Ben de merak ettim.
Manavcı, manavlarım var. Manavcı, çok güzel sebzelerim ve meyvelerim var.
Arkadaşlar bakın. Burası Mina'nın dükkanı. Çok güzel sebze ve meyveler varmış. Siz burada bekleyin, ben bir Mina ile görüşeyim. Merhaba Manav Mina.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Biz bir şeyler almak istiyoruz.
Alabilirsiniz, ben size göstereyim.
Olur, neler var dükkanında?
Durun bekle. Meyve, meyve, sebze.
Öyle mi?
Bak burada alışveriş sepetimiz var.
Minanaz, bana bu sebzeleri tanıtır mısın? Ben bilmiyorum bunları.
Anlatırım. Bu meyve.
Mesela şu sebzeler neler bunlar?
Bu biber, bu da biber. Bu soğan, bu salatalık, bu da bu havuç.
Şunu anlayamadım. Çok sessiz söyledin.
Meyve. Bu domates.
Şu?
Havuç.
Tamam. Peki lahana.
Lahana da.
Şu neydi?
O salatalık.
Anladım. Meyve olarak neler var?
Üzüm, patlıcan, armut, mantar, çilek, portakal, muz, mısır, karpuz, elma,
Mango.
mango.
Peki Minanaz, biz bir şeyler istiyoruz. Sepetimizi dolduralım. Sonra sen bize onları keser misin?
Ben size yardım edebilirim istersen.
Öyle mi? Teşekkür ederiz.
Tamam.
Tamam. Sen Derin, sen ne istiyorsun?
Yemek için neler lazım?
Ben bir salatalık.
İki mi?
Bir tane. Onu işte istiyorum.
İkiye bölüyor.
Tamam. Koy sen, sonra böleceksin. Sepete koy.
Acı biber.
Acı biber istemiyorum.
Ya.
Bir de soğan istiyorum.
Evet, sıra Duru'da. Ben de meyve alayım bari. Ben bir armut,
Armut,
bir tane mango,
mango,
bir tane de karpuz.
Karpuz.
Sepetleri bayağı doldu değil mi Minanaz?
Hı hı.
Evet, sıra Burak'ta.
Burak.
Burak, hadi sen de seç. Ne? Aa, ben acı biber istiyorum. Ve bir tane de mantar. Çocuklar bak bu kadar şey aldınız. Şimdi bunları...
Ama başka karpuz.
Evet, şimdi kasaya geldik. Minanaz bunları tartacak. Evet, bir tane. Peki bunun İngilizcesi neydi?
Pear.
Pear. Evet, doğru. Tarttın mı?
Bu 50, 56.
Tamam, koy onu şimdi. Kesme tahtasına koy, kes. Büyük tahtada mı keseceksin?
Evet.
Tamam.
Tahtaya sığmıyor.
Evet, kesiyor Minanaz. Kesti. Bakalım içi nasılmış. Evet, içi de böyleymiş.
Yapma.
Tamam, onu koyabilirsin. Kesildi artık. Şimdi sırada karpuz. Karpuzun İngilizcesi neydi Minanaz?
Watermelon.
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 Evet, doğru. Onu da tarttın mı?
Bu da 50-60.
50-60, tamam. Onu da koy bakalım. Ama önce kes onu da yine. Bakalım içi kırmızı mı Minanaz? Bakacağız şimdi. Oo, bakıyoruz.
Kıpkırmızı.
Bakalım bir daha göster şöyle kameraya. Çok kırmızı, bravo. Evet. Evet, şimdi sırada
Mushroom.
Mushroom, yani Türkçesi ne Minanaz?
Mantar.
Evet, mantarı tart bakalım. Minanaz mantarını tartıyor.
Bunu 56.
56, <laughs> tamam. Koy bakalım.
Ne giyelim baba?
Bir şey yok aşkım. Evet, bakalım mantarın içi nasıl çıkacak ya.
Yes mi tutuyorum baba?
Ne?
Yes mi?
Doğru tutuyorsun. Evet, bakın mantarın içi de böyleymiş. Göster Minanaz. Nasılmış?
Ve
Böyle bir renk. Onu da koyalım.
Yani
Sırada şimdi soğan var. Soğanın İngilizcesi neydi Mina Naz?
Madonna.
Hayır.
He, onion.
Evet doğru, onion. Evet, Mina Naz şimdi onion'u tartıyor.
58.
58, tamam. Evet, şimdi kesiyor Mina Naz soğanın içini. Bakalım nasıl bir şey çıkacak.
Bunun içinde tane.
Vay. Bakalım ama. Öyle atma hemen. Bak içerisinde bunun halkalar var Mina Naz, gördün mü?
İçerisinde halka değil ki bu.
Ne?
Yapışkan.
Hayır, bak şu çevresindeki, bak. Görüyor musun şu çevresindekileri?
Şöyle arka böyle.
Sırada ne var arkadaşlar biliyor musunuz? Tabii ki mango.
Mango.
Mango'nun İngilizcesi ne Mina Naz?
Mango.
Evet. Bak bakalım ona.
58.
58. Tamam, onun içine bir bakalım, merak ettim. Mina Naz onu da açacak şimdi. Açtı. Beyazmış.
Beyaz.
Evet. Sadece salatamız kaldı. Bir de salataya bakalım.
Biber, acı biber.
Acı bibere de bakacağız. Salatanın İngilizcesini daha öğrenmedik.
Evet.
O kaç kilo geldi Mina Naz?
53.
53. Oo, bayağı büyükmüş. Evet, Mina Naz şimdi salatayı kesecek. Bakalım içi nasıl.
Birazcık.
<laughs>
Birazcık baba.
Evet hadi.
Baba baksan kasaya sığmadı.
Evet, kasaya bile sığmadı.
Ama onlar
Aa! İçi de çok farklı çıktı. Çekirdekleri var bakın arkadaşlar. Bak Mina Naz sen de buraya.
Evet.
Bize de göster. Evet, böyleymiş içi. Sadece şimdi bakalım ne kaldı ayırmadığımız.
Acı biber.
Evet, kırmızı acı biber. Mina Naz onu da tartacak şimdi. Tarttı.
55.
55 kilo. Aman tanrım. Bakalım kırmızı biberin içi nasıl çıktı.
Ah!
Kırmızı biber çıldırdı. Evet, onun da içi kıpkırmızıymış. <laughs> Evet. Bak çocuklar sizin için kestiler de. Artık bunları güzelce yiyebilirsiniz. Tamam mı? Hadi. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.